Merhaba sayın izleyiciler, ben Cemal Çuhadar. Baykar'ın insansız savaş uçağı projesi Bayraktar mius. Baykar Makina'nın İHA sektöründe yaptığı çalışmaların en değerli ve stratejik olanı hiç şüphesiz insansız muharip hava aracı, insansız savaş uçağı projesi mius. iki bin beş yılında Bayraktar Mini İHA sistemini geliştirmeye başlayarak insansız hava aracı sektörüne giriş yapan Baykar Makina, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kazandırdığı birçok İHA ile bu alanın öncü şirketlerinden biri konumunda. Bayraktar Mini İHA, Malazgirt Döner Kanat Mini İHA, Bayraktar tiha, Bayraktar T B iki ve Bayraktar Akıncı gibi birçok insansız hava aracı sistemini geliştiren ve üreten Baykar Makina'nın son İHA'sı ise Muharip İnsansız Uçak Sistemi. bin dokuz yüz doksan iki yılında TUSAŞ'ın iki adet ürettiği İHA X bir Şahit ile başlayan Türk insansız hava aracı serüveninin zirvesine oturacak olan ve insansız muharip hava aracı klasmanına girerek Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın radar kesit alanı düşük platform konusundaki açığına hitap edecek olan mius için ilk kavramsal çalışmalar iki bin on üçte başlamıştır. Selçuk Bayraktar'ın, Akıncı belgeselinin sonunda da dediği gibi insansız savaş uçağı M I O'nun, iki bin yirmi üçe kadar ilk uçuşunun yapılması planlanmaktadır. İnsansız savaş uçağı M I Us'un özellikleri. İnsansız savaş uçağı olarak nitelendirebileceğimiz sistem yakın hava desteği, stratejik taarruz, S E D ve füze taarruzu görevlerini yerine getirebilecek, kırk bin F T operasyonel irtifaya sahip olacak olan İMHA, bir tonu mühimmat olmak üzere dört virgül beş ton azami kalkış ağırlığına sahip olacak, turbofan motoru sayesinde sıfır virgül sekiz Mach seyir hızına ulaşacak, SATCOM anteni sayesinde uydu üzerinden kontrol edilebilecek ve dört beş saate kadar havada kalabilecek. Ancak bu bilgilerin iki bin on beş yılındaki bir sunumdan bu yana sabit olduğunu ve yakın bir zamanda değişebileceğini unutmayalım. Proje için gerekli çalışmalar Hava Kuvvetleri Komutanlığı ile koordineli olarak Baykar Makina tarafından sürdürülmektedir. Yeni muharip uçak alımına sıcak bakmayan ve F otuz beş programından istediğini alamayan Türk Hava Kuvvetleri'nde önemli bir boşluk oluşması muhtemel, Hava Kuvvetleri Komutanlığı ise bu boşluğu Hürjet ve insansız hava araçları ile doldurmayı planlıyor. Bu durumda ise Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın isterlerine uygun olarak geliştirilecek olan mius çok daha kritik hale geliyor. mius beni en çok heyecanlandıran projelerden biri. Nedeni ise özgünlüğü. Bugün dünyada stealth karakteristiğe sahip çok çeşitli insanlı veya insansız muharip uçaklar var ve bunlar genel olarak on tona yakın veya çok daha yüksek ağırlığa sahipler. Örneğin Milli Muharip Uçak Projesi'ne destek veren B A E Systems şirketinin Taranis İHA'sı sekiz tonluk bir maksimum kalkış ağırlığına sahipken Euro yedi ton sınıfında. Phantom Ray ve X kırk yedi B gibi İHA'lar ise on beş tonun çok üzerinde olup X kırk yedi yirmi tona kadar dayanmakta. Verilen özelliklerden yola çıktığımızda M I Us'un en sevdiğim yanı ağırlığı oluyor.
Barracuda'yı saymazsak bu kadar hafif olan tek muharip İHA olacak. Barracuda da operasyonel olmadığı için bu kadar hafif dünyadaki tek operasyonel İHA olacak, dört nokta beş ton sınıfında olacağı için sensör ve silah kabiliyetleri diğer İHA'lar kadar yüksek olmayacak ancak daha ucuz olacak. Lojistik açıdan daha mantıklı olmasıyla birlikte daha hacimli üretilebilecek olması çok büyük avantaj. Havada SOM, Akbaba, Gökdoğan gibi füzeleri taşıyan İ Z A radarlı, nispeten ucuz ve daha hacimli üretilen stealth bir İHA. Bu yüzden eğer beklendiği gibi olursa Türkiye için eşsiz bir İHA olacak. Baykar mius projesi. Özellikle Rusya'nın Kırım'ı ilhakından sonra Türkiye ile Ukrayna arasındaki ikili ilişkiler ciddi anlamda gelişmeye başladı. Bu gelişimden en çok nasibini alan sektörlerin başında ise savunma ve havacılık geliyor. Kargo uçakları, insansız hava araçları ve motorlar konusunda önemli adımlar atılmakla birlikte en önemli gelişme yirmi iki Ekim'de gerçekleşti. Bu tarihte imzalanan motor anlaşması ile iki ülkenin kara sektörü, havacılık sektörü ve denizcilik sektöründeki işbirliği daha kapsamlı hale gelecek. Resmi makamlardan açıklama yapılmamakla birlikte birçok açık kaynak, muharip insansız uçak sisteminde Ivchenko A I yirmi beş turbofan motorunun kullanılacağını belirtmekte. Motorun, Ivchenko Progress ve Baykar ortaklığında kurulan Black Sea Sheet firması tarafından Türkiye'de üretileceği iddia ediliyor. Ayrıca Türk Deniz Kuvvetleri'nin amiral gemileri olacak olan T C G Anadolu ve T C G Trakya'ya jet motorlu insansız hava araçlarının konuşlandırılması fikri gündemde. Bu noktada Savunma Sanayi Başkanlığı ile Baykar Savunma arasında görüşmelerin devam ettiği biliniyor. Bu da düşük bir olasılıkla muharip insansız uçak sisteminin donanma versiyonu veya daha yüksek bir olasılıkla ikinci bir insansız savaş uçağı projesini göreceğimiz konusunda umutlandırıyor.